Ananı avradını çıkamadım. Aa, öldüm lan. Altıma gelmiş.
Sefa soluna bak, soluna bak Sefa.
Gel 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 aşağı gel aşağı gel.
Safa gel öleceksin Safa gel.
Aşağı gel.
Vay amına koyayım. Altıma ne ara geldi?
Sefa çok oynama.
Batuhan koş!
Sefa oynama be canım be.
Bok var, yukarıdan alıyoruz ya.
Hayır, bu kadar kişi ölmedi, sen öldün.
Hayır Ömer.
Ondan sonra da bize laf söyle.
Affedersin de. Tuzla koşuyoruz.
Ne? Ne? Ne dedi?
Amına koyayım ya.
Oğlum Batu senin ben kayda almayacağım ya.
Lafa bak amına.
Kayda almayacağım artık ya.
Ama bunu kaydet amına koyayım. Bunu kaydetmezsen yaz. Adamın ne dediğini duydun mu Osman?
Anlamadım ki.
Ben duydum. Bizim burada meşhur bir şey.
Batuhan vuruyorum seni. 4 tane şırınga ver buraya. 3 saniyen var.
Hiç şırıngam yok.
1, 2.
Hiç hiç. Al bir tane attım, iki tane attım oraya.
Bandaj ver.
Yok ki bandajım.
Bandaj ver dedim.
Ben vereyim bandajı.
Olmayan şeyi ne yapayım? Çıkarayım mı Osman?
Ver abi.
Ömer'in notundan attım.
Bir kişi aşağıya bakabilir mi? Hani şunu kazarken ben en azından.
Sen bak abi.
Al bandaj almıyor musun?
Ben kazıyorum vallahi işim var.
Gürkan'a bakar.
Small oil. Ömer inşallah suya düşmemiştir ha. Yok abi. Ömer nerede öldü? Ömer nerede öldü Ömer? Nerede Ömer? Ha burada. Arkası abi. AK yok bu arada. Gerçekten yok. Yapacak bir şey yok. Ben de ben aldım abi. Abi gelin bana sesi toplayın alo. Bir dakika toplama dur. Dur önce. Tam toplayabilirsin. Dur önce mermilerini çekeyim. Mermilerini aldım zaten. İlk mermilerini aldım. Abi bu şartlar. Ne? Hiç kriz yok mu sizde? Adam ne diyor? Meki meki demiyorum. Paylaşın. Osman yanlış yemiş elimde sprey. Ne diyor lan? Osman ne demek bu? Stop.
Füze isteyen var mı? Füze var bende.
Neredesin?
Bakın oradayım.
Ay Utku abi sandım şu spreyi. Ben de.
Diz çök. Diz çök dedim.
Ha.
Şöyle diyeyim, çocuk olacak işte. Benim oğlum olacak, senin kızın olacak. Benim oğlum olacak, senin kızın olacak. Muhabbetler bu sanki ilkokul bebesi gibi.
Osman şundan alsana Osman. Sen
Sonra hepsini kız oldurayım olamam.
Abi tabii ki cinsiyet fark etmez olsun da şurada şu an şey yaparız. Yani 11,5 yaşına geldiğinde çocuğum 11,5 sene öyle olsak şu an olsa 11,5 sene.
Yani küçük de
Şu an 10 sene sonra olsa 21,5 sene sonra olur.
Benim oğlan yaşı 11,5 şu anda. Ayak numarası 40 haberin olsun.
Sordu ha?
İyi bir şey değil ya. Ayak numarası futbolcu özellikle.
Bence de öyle. AK body kimde? AK body bilgisayar attım. Osman kardeşin oldu bilgi.
Şey var bende.
Osman abi ne iş yapıyor? Osman abi serbest meslek.
Ben boşum. Her an meslek alabilirim.
Dolandırıcı. Osman dolandırıcı.
<laughs> Öğrenci nakli. Transfer ediyorum.
Öğrenci
Öğrenci transfer. Bana geçti o iş.
Evet şimdi kutuyu açacağım izleyicileri. Bir tane C4.
Şaka maka bizim işte durdu amına koyayım ya. Biz gelecek ay ne bok yiyeceğiz, ne yiyeceğiz çok merak ediyorum. İran'da kapılar kapandı ama. Hani ne çıktı oğlum, aldınız hemen. Ne çıktı?
2 HQ zırh, AK HQ.
AK'yi alabilir miyim?
Hayır. 2 AK oynayacağım.
Sen AK'yi öğrendin mi?
AK'yi alabilir miyim?
Hayır, 2 AK oynayacağım.
Safa 100 metreye geçeceğim.
Bak seni toplayıp gitmek zorunda kalmıyorum.
Ay!
Yani ben senin yerine geçeceğim.
Botlar durur. İniyorum direkt.
Evet.
Abi heliyi durdurup inmek zorundayım yoksa şey olur bilin.
Geçmeyin öne. Öne geçmeyin.
Koşarak geliyor ya.
Ömer hangisini atayım sana şu hologramı?
Arkandayım abi.
Abi gazmaya başlayın. Hem işlerini toplayın hem gazın. O zaman farkındasın Batuhan'dan Samet olmayınca bu botlara karışan yok. Durur botlar öyle.
Evet.
Demek ki.
Lootlayan yok. Botları lootlayan yok. Ben şu an fark ettim. Siz fark etmediniz.
O niye kesin?
Net bir fark oldu mu böyle net?
Net, çok net.
<laughs> O zaman onlarmış demek.
Bilgin abi o linkeni versene bana.
Onu vermem sana.
<laughs> Ver abi ver.
Onu şimdi atacaksın sen birinin kafasına, yok vermiyorum.
Yo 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 hayır.
Az önce mayın attın daha ağzıma.
5.56 mermi buldum.
Doymadın mı?
Vallahi ben atmadım onu.
Kim attı? Ha.
Ben mayın falan atmadım abi.
Suçluyu söylersen veririm.
Beyler 5.56 silah kime lazım ya?
Osman atmıştır. Ömer atmadıysa kim atacak?
Ben atmadım abi.
Kartları aldınız mı?
5.56 mermi isteyen var mı?
Abi siyah şey ister miyik? Elektrik sigortası.
Ben alabilirim 556.
Evet.
Yani alabilirsin. Biliyoruz yani, sıkıntı yok.
Gürkan abi gel.
2 HQ 3 HQ.
Kırmızı kartonuna gel.
5, 3 eşkiyor yani. Çok lazım olacak.
Neredesin? Kutunun oradayım ben.
Arkanda, arkanda.
Gürkan abi gir. Baka baka git arkandan ben toplayacağım.
Ağzıma soktu ya.
İyi, rafineri var güzel.
Büyük fırın, rafineri.
Pompalıyı aldım.
Al abi al. Geri kalanını al, alın.
Bence oyalanmayalım, açalım bir an önce.
Aç aç.
Bence de aç.
Bence de atalım.
Robotları temizledikten sonra halledersiniz işinizi. Sizin bekleyeceğiz.
Etraftaki de bütün bidonlar duruyor ya.
Abi o bidonları da komple bir toplamak lazım.
Şu
Toplarız şimdi ya.
Hallederiz.
15 dakika süremiz var.
botlar gitsin.
Safa abi zıplama yok ona göre. Zıplama. Ayağa kalk sadece da sık. Zıplama.
Git buradan.
Abi ne yaptın, aldın götürdün beni.
Aha. <laughs> Oğlum yalattılar.
<laughs>
Dur Ömer, onlara dönsün, biz bekleyelim biraz.
Zaten abi.
Bak.
Ya kaçtı işte.
Oha oha burada.
Osman 5 can.
Bilgin abi yukarıda.
Sıkıntı yok. Köşede köşede.
Nerede?
Temiz. Botları toplamazsak sevinirim.
Temiz herhalde. Sizin oradaydı.
Görelim bari botları. Ben hiçbir şey almıyorum botlardan.
Ben de almıyorum.
Bok bir sürü çıktı ya.
Tabanca mermisi alırım ben sadece, bilginize duyurulur.
Vallahi
Tabanca mermi bitti çünkü.
hiçbir şey çıkmadı ya.
Alihan! Kaç tabanca mermi var?
Şu an 128. Artı 2.
Artı.
İkisini atayım mı?
Ne?
128 artı 2 idi işte. Al.
Ha. Artıyı bana ver. 2 olsun benim olsun.
Ben de göreyim. Rica edeceğim bu konuda. Gel gör dediğiniz zaman.
AK çıkarsa direkt alırım.
Hayır almayacaksın.
AK üstüme çekeyim direkt.
Hayır çekme. Kimse çekmeyecek.
Kesin baktılar. Al sen de al.
Oo, şu zıpkını alırım.
Toplayın. Ben şey isterim, mızrağı isterim.
Lan var ya. Ben bir daha
Atıyorum havaya al.
At.
Attım vallahi geliyor.
100 metre yanına yaklaşmam.
Kaç kaç lan.